Kur'an'a göre ilk insanın varoluşu videomuzda ayetlerle Hz. Adem'in yaratılışını ortaya koymuştuk. O videoda da belirttiğim bir şey var. İlk yaratılışa dair yazılı eski bir kaynak yok. Bu konuda en keskin net ifadeleri ilahi kitaplar ve özellikle tahrif edilmemiş son kitap Kur'an ve Hz. Peygamber kullanıyor. Teoriler ve varsayımlar yeni bir buluş ve geliştirilen bir teori ile çürütülebilir özelliktedir. O yüzden ortaya atılan bir teorinin mutlak gerçek olduğuna inanmak akıllıca değil. Yani varsayımları ele alıp yaratıcının verdiği haberi yalanlamaya çalışmak, insanları avutmaktan, oyalamaktan ve kandırmaktan başka bir şey değil. Kur'an-ı Kerim'de ilk kadının yaratılışı nasıl geçiyor? Bir bakalım. Estaizu billah, bismillah. Ya eyyühen nâsü tegû rabbekum. Ey insanlar! Allahu Teala burada ey iman edenler buyurmadı. Ey insanlar buyurdu. Çünkü bütün insanlığı, bütün insanları alakadar eden bir mevzu var. Rabbinizden sakının, çekinin. Ellezî, o öyle Rab ki, halakaküm min nefsin vahidetin, sizi bir tek nefisten yarattı ki o kişinin Adem Aleyhisselam olduğunu videomuzda görmüştük. Ve halaka minha zevceha, ve ondan eşini yarattı. Ve besse minhuma ricalen kesiran ve nisâe, İkisinden birçok erkek ve kadın üretip yaydı. Yine başka bir ayette huvellezî halakakum min nefsin vâhidetin ve ceale minhâ zevceha liyeskune ileyha. Sizi bir tek candan, bir tek nefisten yaratan, kendisiyle mutlu olsun, sekinete ersin, huzur bulsun diye ondan da eşini yaratan O'dur, Allah'tır Celle Celaluhu. Bu ayette ceale ifadesi kullanılıyor. Çünkü yaratılan eşinin onun için bir sekinet, bir huzur vesilesi olması ifade ediliyor. Yine başka bir ayette Estaizu billah Ya eyyühen nâsu inna halaknâküm min zekerin ve unse ve cealnâküm şu'ûben ve kabâile lite'ârafû. Ey insanlar! Şüphesiz sizi, yine bakın ey insanlar diye başladı ayet, sizi bir erkek ile bir dişiden yarattık, tanışasınız diye sizi kavim ve kabilelere ayırdık. Ayetler gayet açık. Ama şöyle bir itiraz getiriyorlar. Başka ayetlerde geçiyor ki Allah sizin nefsinizden eşler yarattı. Yani Allah sizin türünüzden eşler yarattı. Allah nefislerinizden elçiler gönderir. Yani Allah sizin gibi olan sizden elçiler gönderir. Burada nefsinizden diyor ama sizin gibi sizden olan demek istiyor. Dolayısıyla o ayetlerde de Hazreti Adem'den yaratıldığı değil de Hazreti Adem ile aynı tür olduğu ifade ediliyor diye bir itiraz var. Görmezden geldikleri şey şu. Benim okuduğum ayetlerde sizi bir tek nefisten yarattım diyor.
Ve manayı oldukça özelleştirip ondan da eşini yarattı diyor. Ve halaka minha zevceha. Onun nefsinden demiyor, ondan eşini yarattı. O ikisinden de insanlığı çoğalttı diyor. Yani itirazları son derece yersiz ve Kur'an'a aykırı. Peki eşinden nasıl yaratıldı, neyden yaratıldı? Bu konuda Kur'an'da bir ifade geçmez. Kur'an'ı bize getiren, ayetlerin kendisine vahyedildiği Hazreti Peygamber Efendimiz ayeti açıklamış ve nasıl yaratıldığını beyan etmiştir. Resulullah Efendimiz şöyle buyuruyor. Size kadınlar hakkında hayırlı olmanızı vasiyet edip dilerim. Çünkü kadın kaburga kemiğinden yaratılmıştır. Bu kemikte en eğri şey üst tarafıdır. Eğer sen eğri kemiği doğrultmaya çalışırsan onu kırarsın. Onu kendi haline bırakırsan daima eğri kalır. Onun için size kadınlar hakkında hayırlı olmanızı vasiyet ederim buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi her şeye itiraz eden hadis düşmanları buna da itiraz etmiyor mu? Evet, elbette itiraz ediyor. Mesela Bir Müslüman Evrimci Olabilir mi kitabında Caner Taslaman diyor ki, ayrıca bu husus kadın karşıtı söylemlerin oluşumunda da kullanılmıştır. Kadın eğri kaburga kemiğinden yaratıldığı için yaratılışının gereği olarak eğriliğe sahip olduğu gibi söylemler dile getirilmiştir. Kadının erkekten ve erkek için yaratıldığı görüşü, kadınların ontolojik olarak düşük bir statüde olduğu iddiasını temellendirmek için kullanılmıştır, diyor Caner Taslaman. Aynı Caner Taslaman, maymunlarla aynı soy ağacında birleşme iddiasını dile getirirken, hayvan türleriyle hayat ağacındaki herhangi bir ilişkiyi insan onuru açısından nasıl sorun olarak görebiliriz diyor. Yani onlara göre maymunlardan gelmek onur zedeleyici değil, maymunlarla aynı soy ağacında birleşmek onur zedeleyici değil ama bir kadının erkekten yaratılması onur zedeleyici, küçük düşürücü bir durum. Onu kabul ediyor, bunu etmiyor. Neden küçük düşürücü bir durum olsun ki? Kendi yaratılışımızı düşünelim. Anne ve babanın en mahrem yerinden çıkan suyun zerrelerinden yaratılıyorsun ve en önemlisi bir kadının bedeninde yaratılıyorsun. Hepimiz annemizin, bir kadının bedeninde yaratılıyoruz. Şimdi bu erkekler için aşağılayıcı bir durum mu? Yok. Biz hepimiz bir kadının bedeninde yaratılıyoruz. Bu aşağılayıcı bir durum değil. Bir kadının bir erkeğin kaburga kemiğinden yaratılmış olması neden küçük düşürücü olsun ki? Olaya kemik penceresinden bakıp küçültücü bir durummuş gibi lanse etmek hiç adil ve insaflı bir yaklaşım değil. Ve okuduğum hadisi alıp sanki Peygamber Efendimiz sadece kaburga kemiğinin eğriliğinden bahsetmiş gibi lanse ediyorlar. Halbuki Hazreti Peygamber çok müthiş bir tespit yaparak ümmetine tavsiyede bulunuyor. Kadınların özelliklerinden bahsediyor ve üzerlerine çok gitmeyin, kırılırlar, işi dengede tutun buyuruyor.
Bunu buyururken de cümlenin önünde ve arkasında kadınlara karşı hayırlı olmanızı vasiyet ediyorum diyor. Bunu hiç söylemiyorlar ve hadis düşmanlığı için kesip öyle kullanıyorlar. Peki bir kemikten insan nasıl yaratılır denilirse kainata bir bakın. Kupkuru bir tohumdan rengarenk çiçekler açan, mis kokulu meyveler veren ağaçlar olmuyor mu? Yıllarca kupkuru kalan ağaçlar bile bazen filizlenip yeşermiyor mu? İlk insanı topraktan yaratan Allah için ikincisini aynı insanın bir parçasından yaratması neden akıl almaz olsun ki? Hasılı kelam, Kur'an'ın açık ayetlerine göre ilk insan Adem Aleyhisselam topraktan yaratılmış, eşi de ondan yaratılmış, bütün insanlıkta bu ikisinden çoğalmıştır. Bir Müslümanın bu konuda hiçbir iman problemi olamaz.